Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer hendek atlar iken, pireler fillerin beşiğini tıngır mıngır sallar iken büyük bir orman varmış. Bu ormanın adı Arkadaşlık Ormanı'ymış. Arkadaşlık Ormanı'ndaki yavru hayvanlar her gün neşe içinde okullarına gidermiş. Yine güzel bir eğitim yılının sonunda yaz tatili başlamış. Tatilin başlamasıyla birlikte sıcaklar da iyice artmış. Havanın çok sıcak olduğu bir yaz gününde hayvanlar korkuyla uyanmış. Arkadaşlık Ormanı'nda büyük bir yangın çıkmış. Ormandaki hayvanlar hemen yangın yerine koşmuş. Herkes kova kova su taşıyarak yangını söndürmeye çalışmış. Sonunda yangını daha fazla büyümeden söndürmeyi başarmışlar. Fakat Arkadaşlık Ormanı'nın okulunda büyük bir hasar oluşmuş. Bu duruma herkes çok üzülmüş. Anne ve babalar şimdi yavru hayvanlar nasıl eğitim alacaklar diye düşünmeye başlamışlar. Orman halkı bu konuyu konuşmak üzere toplanmaya karar vermişler. Arkadaşlık Ormanı'ndaki hayvanlar toplanmışlar. El birliğiyle okulu yeniden inşa etmeye karar vermişler. Fakat eğitim yılı başlamadan önce okulun tamamlanması mümkün görünmüyormuş. Bunun için de yavru hayvanları geçici olarak komşu ormanlardaki okullara göndermeyi düşünmüşler. Komşu ormanların sakinlerine haber salarak yavrularımızı geçici olarak okullarınızda misafir eder misiniz diye sormuşlar. Komşu ormanların sakinleri Arkadaşlık Ormanı'ndan gelen teklifi hiç düşünmeden kabul etmişler. Komşular zor günlerde birbirine yardımcı olmalı diye düşünmüşler. Sonunda yeni eğitim yılı gelmiş çatmış. Arkadaşlık Ormanı'ndaki yavru hayvanlar komşu ormanlardaki okullara dağılmış. Böylece komşu ormanlardaki hayvanlar Arkadaşlık Ormanı'ndaki hayvanların sıkıntılarına ortak olmuşlar. Arkadaşlık Ormanı'ndaki yavru hayvanlardan biri olan Pamuk Tavşan'ı Dostluk Ormanı misafir edecekmiş. Okulun ilk günü Dostluk Ormanı'ndaki yavru hayvanlar sınıflarına girmişler. Fakat kendi ormanından ve okulundan ayrı kalan Pamuk içeri girmeye çekiniyormuş. Öğretmen ise Pamuk'un üzüntüsünü fark etmiş. Yanına gidip onu teselli etmeye çalışmış.
Öğretmen Pamuk'la birlikte sınıfa gelmiş. Bütün yavru hayvanlar öğretmenlerini selamlamışlar. Öğretmen öğrencilere şöyle demiş. Sevgili yavrular, bugün yeni bir yıla daha başlıyoruz. Geçen yıl çok başarılıydınız. Sizden bu yılda aynı başarıyı bekliyorum. Biliyorsunuz, komşu ormanda büyük bir yangın çıkmıştı. O ormandaki okulda yangından büyük hasar gördü. Bu arkadaşımız Pamuk da o ormanda yaşayan yavrulardan biri. Bugün aramıza katıldı. Okullar yeniden yapılıncaya kadar onu biz misafir edeceğiz. Pamuk'u güler yüzle karşılayıp ona kendi ormanından uzak kaldığını hissettirmeyeceğinizden eminim. Öğretmenin konuşmasından sonra bütün öğrenciler Pamuk'a hoş geldin demişler. Pamuk'un hiçbir okul eşyasının olmaması öğrencilerin dikkatini çekmiş. Sonraki gün okul müdürü Pamuk'u odasına çağırmış. Ona bir okul çantası hediye etmiş. Bu sırada sınıftaki yavrular da Pamuk'a değişik ders araç ve gereçlerini hediye etmeye kararlaştırmışlar. Ders kitaplarını da öğretmen verecekmiş. Pamuk müdürün verdiği çanta ile sınıfa gelmiş. Öğretmen ders kitaplarını Pamuk'a vermiş. Daha sonra diğer yavrular silgi, kalem, defter, beslenme çantası gibi okul eşyalarını getirip birer birer Pamuk'un sırasının üstüne koymuşlar. Sınıfta yaşananlar herkesi çok duygulandırmış. Başta Pamuk olmak üzere herkesin gözleri dolmuş. Arkadaşlarının bu güzel davranışı zor durumda olan Pamuk'u çok mutlu etmiş. Günler günleri kovalamış. Arkadaşlık ormanındaki hayvanlar da yavru hayvanların okullarına bir an önce kavuşabilmesi için harıl harıl çalışıyorlarmış. Herkes okulun yapımında görev almış. Komşu ormanlardaki hayvanlar da bazı günlerde gelip okul inşaatında çalışmışlar. Yeni ve güzel bir okul yapmışlar. Okulun bahçesine fidanlar, çiçekler dikmişler. Yavru hayvanların oynaması için oyun alanları düzenlemişler. Sonunda okul tamamlanmış. Artık komşu ormanlara misafir olarak giden yavruların geri dönme vakti gelmiş. Yavru hayvanlar yavaş yavaş arkadaşlık ormanına geri dönmeye başlamış. Pamuk'un da dönmesi gerekiyormuş. Fakat öğretmeni ve arkadaşlarına Pamuk o kadar alışmış ki ayrılmak çok zor geliyormuş. Öğretmeni ve arkadaşları için de Pamuk'tan ayrılmak zormuş. Ancak ayrılmak zorundalarmış.
Sonunda Pamuk onları hep ziyaret edeceğini ve yaptıkları iyilikleri hiçbir zaman unutmayacağını söyleyerek vedalaşmış. Pamuk'un dostluk ormanındaki hayvanlarla olan dostluğu hep devam etmiş. Evet çocuklar, bu masalımız da burada sonlandı. Her zaman olduğu gibi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka masalda görüşmek üzere, hoşça kalın.